Sizlerden benim bir ricam var. Sandığa giderken Cumhurbaşkanı adaylarına, ittifaklara bakıp kendinizin, evlatlarınızın ve ülkenizin geleceğini hangisine emanet edebileceğinizi bir düşmen, düşünmenizdir. Biliyorsunuz Yüksek Seçim Kurulu dört Cumhurbaşkanı adayının kesin listesini açıkladı. Bir tarafta bölücülerin Yürü Kemal'i var. Öte tarafta Gel Muharrem bulunuyor. Beri taraftakini saymaya gerek bile yok. Tabii bir de ömrünün son kırk yılını belediye başkanı, başbakan, cumhurbaşkanı olarak ülkesine ve milletine hizmete adamış, Türkiye'nin demokrasisine ve ekonomisine çağ atlatmış bir kardeşiniz var. Şimdi hazır mıyız? Şöyle güçlü bir şekilde bu tablo karşısında bizim umdelerimiz var. Hazır mıyız? Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız, kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız.